Hepinize merhaba arkadaşlar, Minecraft'ta devam ediyoruz. Tüccar gelmiş arkadaşlar. İnşallah kazıklamaz bizi. Evet, kazıkladı. Şunu az aşağı indireyim. Sen kimi kazıklıyorsun lan? Hadi vur deve. Hadi hadi hadi. Allah. Nişancı da iyi çıktı. Oo, oğlum bunun nişancıları ne lan böyle? Ben seni süremiyor muyum? Neyse hadi bunlara bir şey yapmayacağım. Bunlar yaşasın. Bu ne lan? Değişik bir yapı. Zinciri de şöyle şöyle yaptım. Arkadaşlar alt envanterine merdiven almıyorum. Niye? Zaten merdivene clutch yapamıyorum. Boş ver dedim. Yapamıyorsam almayayım. Arkadaşlar bir de bu arada çok hastayım. Sesim kötü geliyorsa hepinizden özür dilerim. Çok fena hastayım. Biz doktora falan gittik işte, o yüzden video çekemedim başlarda. Şimdi çekiyorum. Evet, aldım. Ana papan. Sen buraya nereden girdin gel. Aldım şimdi onu portala bırakacağım. Ay tükürüyorum. Hadi gel. Allah oyun dondu. Oğlum bir git. Aa, lan hoş. Ağzına tükürdüm. Gel şimdi. Heh. elli kişi de alacak. Yani tamam, iki kişi al, al, ama iki kişi de arkadan öne geliyor. Ha, şimdi otuz kişi dalıyor işte. Ama benim taktiğim var ki aga. Şuraya geçeceğim. Kafanızda ben ancak ağzınıza vuracağım. Hayır. Papağanımı öldürdüm yanlışlıkla. Ay, sizin yüzünden papağanım gitti. Şimdi hepinizi öldürdüm lan. Bir tane daha var, ben biliyorum. Bak. Lan gelmiş bir de. Evet, papağanım gitti. Yemek yiyeyim ağzına sıçtı adam ya. Buradan atlasam atlarım da hayvan gibi canım gidecek. Ana şunda eğer var lan. E ben hiç eğer koymadım ki bunlara. Neyse işime yarar. Lan niye atladım ben? Ay, yapamayacağım. Kılıcı atlıyorum ya. Malım biraz. Hızlı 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 oyun. Arkadaşlar burada hayvan gibi level kalsın görürsünüz. kırk beş levelim. Bir dakika.
Ben niye level kasmıştım? Hiç de hatırlamıyorum. Neyse illa işime yarar. Aga bak buraya da gelmiş. Oğlum dur lan. Şimdi bununla keseceğim. Düş lan. Bir sonsuzluğu var. Hemen ona binmem lazım gidip arkadaşlar. Ama çok işime yarar. Da. Bir dakika, benim mantarlı oltam yok. Evde oltam var. Mantarım da var. O zaman evde yaparız mantarlı oltayı hızlıdan geri gidip. Bir geri gideceğim, hiç hissetmeyeceğim şimdi. Şöyle çık gir yapmam lazım. Bir daha da. Tam Allah'tan dünyaya hızlı geliyor. Aga ne ara akşam oldu ya. Bunu da burasını sevmiyorum. Saniyede akşam oluyor. Sıkıntı yok. Bakalım bir oltalı mantar var mıydı? Ben var diye biliyorum. Mantar burada, oltamız da burada. Evet. Aman envanterden de çöp oldu. İniyoruz. Tamam. Şuradan hemen bir mantarlı olta. Bunu nasıl değiştirsin? Tamam şimdi şu bir gitsin. İskelet yanıyor duyuyorum. Aha Endermite. Vurdum. Tamam gel şuraya. Gel gel. Nerede lan? Gel gel gel. Senden kork. Ağzına vur. Gel gel, senden korkan senin gibi olsun lan. Bak eve geldi. Hehehe. Amacıma ulaştım. Ağzına vurayım. Gel lan. Hayırdır lan? Çimen. Evet, hiç mi? İşime yaramıyor çimen abi. Veriyorsun tamam değerli de benim işime yaramıyor. Üç tane şey var ya. Onu bu sefer bilmem lazım. Canım da maxlanacak birazdan. Şimdi bak buraya gelirsen canım azalırsa, yani canım değil de yemeğim, ay açlığım azalırsa şimdi oyuna yani. Çarpık mantarlı oltayı niye yaptım? Yoksa o şeyi süremiyoruz. O yüzden. Hızlı hızlı hızlı. Orada neredeydi? Yok, bura tersinde mi kalıyor aynen. Şurada iki lavın bir yan kısmı. Bakayım hala, ha, tamam hala orada. Evet canım max. Tam daha yerim kalbimde de olsun. Hiç riske atmayalım.
Evet, oyun gıcıktan o yarım kalbi vermeyecek oyun. Ben biliyorum. Heh, sıfır kalple yaşıyoruz. Misega. Şuraya geçtim, kendimi bir savunmaya alacağım. Gaz var çünkü. Bir savunmaya geçeyim ben. Şurada biraz can dolduracağım arkadaşlar. Çünkü gaz var. Yoksa benim mental canı. Bakın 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 bakın. Hmm. Bakayım biliyorum adam sonra yerinde. Oradan. Yok arkadaşlar ya. Arkadaşlar canım, canım da olsun. Oradan videoya devam edeceğiz biz. Daha rahat olur. Evet arkadaşlar canımızı fullledik. Bayağı da bir ekmek gitti. Evet. Çok gitmedi ama. Nerede bakayım o? Magma. Düşmanım. Burada. Bakalım. Ben bir dakika, bunun lavda yanmaması lazım. Ne oluyor lan? Oyun buglandı. Aga ters düş. Lan ters dönmüş. Nasıl ters dönüyor lan o? Hı. Neyse sorgulamayalım. Hı. Aga. İkisi kapı yapıyoruz, o da yetmiyor ya. Dur. Ben bir şey deneyeceğim. Ah be, gidemedim. Kıracaktım, bir daha atacaktım. Belki portalı başka bir yere atardım. Çok kötü bir yere atıyor da. Arkadaşlar ben bir şey fark ettim. Hep o bulduğum yönden gidiyorum. Bu sefer yönümü değiştireceğim. Sağ sola ne bileyim bir yerlere gideceğim başka. Bak ya. Kardeşim bak git. Oo, bunlar toplaşıyor. Bunlar hasar veriyor mu? Dur bakalım. Veriyor bu da. Bu da veriyor. İç bunu arkadaşlar. İç iç. Evet. Şu an normal dümdüz gidebiliyor. O zaman arkadaşlar ben şu an gidip ona bineceğim. Tamam, çok can kaybetmedik. Şimdi şöyle bir kule dikeceğim ki bana hasar. Aga nasıl ya?
Biraz taktik düşündüm. Arkadaşlar ben ona binip geleyim. Arkadaşlar binmeyi başardım. Sürmeyi de başardım. Çok güzel gidiyoruz. Tamam, yavaşlayalım. Yoruldu arkadaşlar. Şimdi yüksel. Bak bu biyomu ben çok severim. Enderman kasma biyomu burası. Ama bize kale lazım, kale. Lan burada iki portalın ne işi var birader? Dur bakalım, gel bakayım şuraya. Nerede hayatımda ilk defa yıkık portal gördüm. Tamam, işime yararlar. Alayım, belki ileride işime yarar. Gel oğlum. Burada gitmeden ben kafamda var gidecek. Şimdi şuradan devam ediyoruz yolumuza, sonra gidince. Saat hiçbir işime yaramıyor. Hmm, şöyle rotamızı değiştirelim. Lavdan gitmek daha iyi lav gezerlerle benim için. İşte buranın aşağısı illa lavdır bak. Aa, bunda bak. Burada bazı şeyler var. Bunlar geldiyse. Hı, ruhumuzu iyice yavaşlayak. Koşalım. Oh. Lan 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 kafam gitti. Hayır hayır hayır. Kır şu bloğu. Oh, son saniye. Oğlum senin amacın ne? Oğlum. Aga çıldıracağım. Bir dakika arkadaşlar, ben kale bulup geleceğim ben. Arkadaşlar ben oyun dışı biraz oynadım. Bayağı bir netherite buldum. En başta iki tane buldum. Tamam mı? Anlatayım onları. O iki tane bulduktan sonra T N T ile aldım onları. Çünkü elmas kazmam yok. Onları nalbanttan netherite kazmayla balta yaptım. Sonra arkadaşlar bakın. Sonra gittim arkadaşlar. Hayvan gibi netherite aradım. Yatak topladım. Şurada bir yerde köy vardı. Hepsini çaldım oradaki. Hayvan gibi bir şey kastım. Yatak. Ondan sonra hayvan gibi gördüğünüz gibi netherite'im oldu. Yani bu netherite'lerle de zırh çekeceğim. Şu bakayım nalbantta acaba demirci yapalım yok. Hadi bakalım yeter mi şimdi bakacağız. Ama gördüğünüz gibi netherite zırh yapılmıyor. O yüzden elmas zırh çekeceğiz ilk önce. Ve ben şu an saatlerce elmas arayacağım.
Hadi bakalım. İnşallah kolaylıkla buluruz arkadaşlar. Arkadaşlar elmas seti de çektim. Gördüğünüz gibi. Neden neden kazmama hiç hasar gitmedi diye sorarsanız arkadaşlar. Demir kazmam vardı benim. Ha, neredeyse hepsini onla yaptım o yüzden. Şunu çıkartayım şunları abi. Hadi. Aa, oyun niye hala kabul etmiyor ya? Bakalım crafting. Allah Allah. Allah Allah. Yukarıyla bir şey mi geldi? Vallahi arkadaşlar neden olmuyor hiç anlamadım. Şuraya bakayım. Ne bileyim şurada bir şey geliyor. Ha bunu. Ee, bunu yapmamız imkansız gibi bir şey. Sen de böyle bir yapalım. Sonra bu da şu anlık blok çevirelim. Belki blokla yaparız. Hı, blokla hiç olmuyor. Arkadaşlar ne yapacağımızı bir gram anlamadım. Allah Allah. Bakın böyle yapsam. Bunu biraz çözdüm. Arkadaşlar ben bunu çözeyim en iyisi geleyim öyle. Arkadaşlar nasıl yapacağımızı çözdüm. Yükseltmek için bize bu lazımmış. Sonra bulması da kolaydı. Hızlıca ayrıca çıkıp buldum. Bir stack nasıl topladığına bakmayın siz. Yükseltmeleri yükseltebiliyorduk. Kaç e, çoğaltabiliyorduk. Ben çoğalttım. Çoğaltabildiğim kadar bakın. Elmas kasıp çoğalttım kadar çoğalttım. Çoğaltabildiğim kadar. Arkadaşlar bunda da artık şöyle yapacağız. Şimdi buraya gidiyoruz. Bakın böyle yaptığımızda olmuyor. Ama bunu koyarsak oluyor. Yani buradan tek şey bu. Şunları bir yapalım. Artık ben bunu netherite setimle ee, ayakkabı nerede lan? Evet, elmas ayakkabımız vardı da şu an yok. Buraya mı koydum? Sıkıntı yok. Yine yaparız elmas bulup. Hatta ben bir bulayım. Bulması zor olduğu için. Lan ne oluyor? Kayıt gitti lan. Aga, kayıt gitti lan, ne oluyor? Mobzin aga iyi misin? He tamam, kayıt buradaymış. Arkadaşlar az önce oyunda bir anda kayıt gitti de yana kaymış. Dedim ne oluyor bir anda. <clears throat> Neyse arkadaşlar biz elmas bulup ben bir geleyim hemen. Arkadaşlar bulma, bulmama bile gerek kalmadı. Zaten şuradaymış, ben unutmuşum. Ya bak hep şuna gidiyor aklım. Ay, hep yanlış koydum. Sın sın sın, tamam. Ben bunu da şuraya koyacağım. Bunu da bizim için değerli çünkü değerli. Şuraya diyorum değerli eşyalar sandığı mı yapsam? Ne boşver, ne gerek var ya. Artık full netherite setiz. O zaman arkadaşlar ben bir Nether kalesi falan bulayım. İşleri bir halledip gelelim biz. Arkadaşlar getirdim her şeyi. Bir stekte Ender incisi kastım. Ya sıkıntı yok, dinlenmeyeceğim zaten. Şunları bir alayım. İnşallah halledeceğiz zaten. Arkadaşlar zaten bugün son günün. Yani şu an hani, saat erken yattım arkadaşlar bilerekten. Zaten şu an oyunu bitirmeye gideceğiz. Her şeyi hazırladım. Maksimum yirmi dört, okey. Ama merak etmeyin arkadaşlar, bu seri bittiğinde oynamaya devam edeceğim. Ee, başka şeyler de çıkarmaya çalışacağım. Hayatımda hiç End'e gitmedim. Şimdi ilk defa gidiyorum. Çok mutluyum. Hmm. Hadi bakalım. Bayağı da bir güçlüyüm şu an. Bence End'de her şeyi tek atarım. Oh, ne vurdu? Ödüm koptu. Kalsın onlar. Açık ben gidiyorum. Bay bay canım benim. Karabaşım benim. Hiç ekmek olmamış, tamam. Ne ekmeği ya? Şuraya bir basayım ben de şunları. Double alıyor her şeyi. Şunları da bir geri çekelim. Alo. Geri gelin lan hepiniz. Neyse arkadaşlar boş verin gelmesin. Onlar ileride geliyor zaten. Arkadaşlar ee, şöyle bir ekmek yapalım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz, orada ihtiyaç olur da her şey karıştı. Şimdi arkadaşlar yanıma bayağı bir yemek alacağım. Çünkü yemeğe çok ihtiyacım olacak orada. Ve en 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 önemlisi, onun üstüne atladım diyelim. İnmem lazım. O yüzden su kovası çok lazım. Neyse dur. İlk önce bir ekmek. Tamam, şimdi şunları bir bırakacağım. Şunu envanterimde ne kadar boş varsa atmam lazım. Birinci boş. İkinci boş. Evet. Yani şuraya bir tane de çöp sandığı yapmıştık. Oraya koyalım bazı şeyleri de. O zaman su kovası alıyoruz ve yanıma bir de unutmadan hayvan gibi yemek toplayayım şuradan. Hadi bakalım. Şuraya su kovasını alsak. Şuraya da şunu alsak. Tamam.
Ender ejderhasını canım papağanım için keseceğim. Aldım suyu. Ejder buldum onun ağzına, beni bekle. Nereye gitti aga? Lan. Direkt altında mı kale? Nereye gidiyor oğlum bu? Bir dakika bir dakika bir dakika. Ha tamam, buraya gidiyormuş. Ha. O zaman şuradan bir dümdüz ilerleyelim. Öbür ikisi nereye gitti ya? Allah Allah. Ha doğru, bir şey oldu. Bir bak oldu. He bende niye Ender Pearl var? altmış. Ben evdeki Blaze Rod'ları alacağım. Blaze çubuk mudur nedir artık? Hatta dur ya, şuradan gitmekle uğraşmıyorum. Skovam da var. Girdaplı mızrakla uçacağız. Evet, mızraklı mızraklı girdaplı değişti. Bir büyü değişikliği yaptı. Geldim yine. Aldım. Şu anda yapabiliyorum. Evet. A, e, yetmezse diye arkadaşlar aldım. Yetmezse yapacağız. Şuradan bir dümdüz uçalım biz. Şu karşı adaya. Sonra dümdüz gideceğim. Hatta şöyle ben niye uça uça gitmiyorum ki? Dur şimdi bak şuradan uça uça gideceğim. Şöyle. Zı Allah olmadı. Zı. Manyak gibi uçuyorum. Artık şu karaya bir çıkalım. Oy ne güzel. Hı, tamam, nereye doğru gidiyorsun? Devam mı uçmaya? Okey. Onun buna değerli arkadaşlar. Aga. Oyun çok fena dondu, dönemedim ya. Su da koyamadık o yüzden. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Ekmeğin bittiğinde da sıkıntımız yok. Biraz daha yiyelim. Nereye o yön değişmemişiz hala. Alayım ben onu geri. Şuradan bir uçuş daha hemen.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi çıkardım büyüsünü ve lapisle e, bir şey. Bizim büyü masası var mıydı lan? Yoktu sanırım. Neyse. Ama her şeyi yanlış hatırlıyorum ben de ya. Hadi bir kılıçla. Aklım gitti. Evet, büyüyü çıkardım, sonra örsten büyü yaptım ona. Büyü bulmuştum ben. Ejderha talarken. Örsle büyü yaptım o yüzden. Şuradan şöyle. Oyuncum hala mı ileri? Oyuncu taktiği ileriye ya. Ve böyle nam. Ekmekle gidiyorum, önüme bir şey çıkar diyor. Oo, önüme bir şey çıktı. O yüzden hemen öldürmeliyim bunları. Ben de iyice kendime speedrunner sanıyorum. Bu ne ya? Zıplaya zıplaya. Sanki hardcore, ay sanki Manhunt çekiyordu. Kanka oyun sen niye buraya taktın be? Arkadaşlar yanlış bilmiyorsam bunlar kaybolmaya başladıysa yakınımda demek. Evet, yanlış bilmiyorsam. Şimdi şuradan yapamadık yine. Bu sefer olacak. Oldu bir. Oldu iki. Oldu üç. Has. Şimdi buradan aşağı rahat uçarım ben ama. Risk atmayacağım. Su kovamla ineceğim. Tamam. Ucu ucuna da olsa. Oyunda takıyor hilesini at verelim. O yana yüzeye çıkacak ama ben gidip daha şöyle hızlı alayım. Bak zombi kardeş git. Ağzını açmak istemiyorum. Hui. Hop, zınk. Ah be, çok güzel yaptım da. Biraz suyu koysam var ya mülktü. Arkadaşlar bir de Hardcore serisine başlayacağım. Bundan sonra da ve yine başka videolar da gelecek, merak etmeyin. Şu an seriyi bitirmekle uğraşıyoruz. Lan. Aa, kiraz ağacı biyomunda mı lan yoksa? Blok hala yanında mı? Tamam, çok iyi, bloklarım hala yanında. Tamam, şimdilik bir değiştirelim şöyle. Onu da savaşta kullanacağım için altın elmaları.
Acaba kiraz biyomunda mı ya? Harbi kiraz biyomunda sanırım. İşte dümdüz devam. Hı, yavaştan akşam da olmaya başladı. İyi haber bak. <laughs> Oyun senin bu ilerisiyle alıp veremediğin... Aha! Kaybolduğuna göre yaklaştık demek. Dur bakayım, buradan aşağı insem. Ben, yoksa suyun altında mı aga? Abi suyun altında değil mi bak? Bu oldu bak, bu su niye orada işimize yarayacak arkadaşlar? Ee, kaya, orada bir tane obsidyen şeyler var ya, onlara çıkacağız. Aşağı düşersem de. A Aha şarj bitti arkadaşlar. O zaman ben burada bir durayım. Öbür seride rahat bitiririz. Şöyle bir çıkayım şuradan da. Şarjım şu an bir. Öbür seride çok rahat bitiririz. O zaman arkadaşlar hepinize